Selamun aleyküm. Bugün kaktüslerle ilgili tozlaştırma videosu çekeceğim. Kaktüslerin ismi Gymnocalycium ya da Gymnocalycium, artık hangisi nasıl okunuyorsa. Tozlaştırmanın olması için buradaki polenlerin buradaki tepeciye aktarılması lazım. Buradaki polenlerin de buradaki tepeciye aktarılması lazım. Yani illaki farklı polenin ulaşması lazım. Mesela buradaki polenleri, yani buradaki polenleri buradaki tepeciye bırakırsan olmuyor. Yani bazı kaktüslerde oluyor ama bunda olmuyor. Bunun sebebini bilmiyorum. Doğa, tabiat böyle bir tercih kullanmış bunun çoğalması konusunda. Yani vardır muhakkak bilimsel bir açıklaması ama biz şimdilik işimize bakalım. Tabii önce neler lazım? Şöyle bir jilet. Çiçeğin yukarısını keseceğiz. Sonra belki bir fırça, belki de bir cımbız olabilir. Evet, başlayalım. Şöyle. Tamamdır. Nereden keseceğiz? Şu bölge civarı. Biraz daha yakınlaştırayım. Yani çalışmaları video bu şekilde hatıra olarak yüklüyorum. Belki yani birisine faydası olur diye hem de kendi kendime kendi videolarımı izliyorum. Güzel oluyor yani, tavsiye ederim. Evet, şuradan kurbanlık ilk çiçeğimizi keselim. Tabi yavaş yavaş yapmam lazım. Hadi oğlum. Evet, ilk kesiyi attık ama yavaş yavaş. Ortadaki tepeciyi zarar vermeden. Hadi oğlum. Çıktı mı? Evet, çıktı, tamam.
Şu an şunun ismi tepecik ya da stigma sanırım. Evet, stigmaydı. Yani diğer çiçekteki polenleri, şuradaki çiçek tozlarını, şu kenarlardaki bunun tepeciğine bırakacağız. Yani başka bir şey yapmıyoruz. Gerisini tabiat hallediyor. Şimdi ben videoyu durdurayım. Şu çiçekleri keseyim. Evet, çiçeklerimizi kestik. Şöyle yakından. Şu üç tanesi yeterli olgunluğa ulaşmıştı. O tepecik açılıyor, böyle açılıyor. Ama şuradaki yeteri kadar olgunluğa ulaşmamıştı. Yani çiçek açmamıştı. Dedim onu da bir keseyim. Ama şu tepecik kapalı şu an. Şu beyaz kısım kapalı. Bunu ben kendim işte biraz zorlayarak açmaya çalışacağım. Mesela hazır olanlar tepecikteki o 3-4 tane çizgi ipliksi yapı açık vaziyette. Yani diğer poleni bekliyor artık. Tabii ikinci olay, bu çiçekler kestik ama karıştırmamak lazım. Mesela bu soldakilerin çiçeği. Bakın soldakiler. Buradakiler de sağda. Şurada. Bunları karıştırmadan işleme devam edeceğiz. Yani yan yana koymamak lazım. Şimdi kural basit. Yani buradaki polenleri şimdi buralara aktaracağım. Sürpriz bir şey yok. Şu polenlere yakından bir zoom yapayım. Polen kardeşler bunlar işte. Bunlar da hazır bekliyorlar. Gel bakayım. Evet, önce bir fırça denemesi. Şu şekilde. Bir sürü uçuşuyor şu an, minnacık minnacık. Ya da şöyle cımbızla alıp şöyle yavaşça orta kısma bırakmak lazım. Fark etmiyor. Yani hemen tabiat işlemeye başlıyor.
Fırça daha rahat sanki ya. Bakın dökülüyor bir sürü. Şuna da dökelim. Bunun tabii içini açmamız lazım. Şöyle. Çok ufaklar. Sen de gel bakayım şuraya. Tabii garanti olsun diye bir daha şu ikinci çiçekle devam edeyim. Bazen olmuyor, bazen tutmuyor. Yani binlerce dökülüyor onun için aslında. Pek görünmüyorlar. Bu kadar. Şimdi diğer çiçek, bunun çiçeğini, polenleri buna aktaracağız. Başka da bir şey yok zaten ya. Yani böceklerin yaptığı işi sen hemen devralıyorsun. Bir sürü. Şu siyah görünenler aslında polen kesesi. Onların içinde yüzlerce küçük küçük noktacıklar var. Yani mikroskobik. Şu siyah noktalardan bir tanesini bile koysan yani 300-400 tane tohum oluşuyor.
Tabii diğer çiçeklerindeki genleri de alalım. Belki farklı güzel şeyler olabilir. Evet. Bu kadar yeterli. Şimdi bundan sonraki aşama böyle bekliyoruz yani. Bir ay içinde ya da 2 ay içinde bunlar böyle balon gibi şişecek. Sonra morarmaya başlayacak. Kırmızı gibi bir şey olacak. Hatta tohumlar bunları patlatacak, keseleri böyle. Küçük küçük sarı noktalar ortaya çıkacak. Bunu da ya bu videonun sonuna eklerim ya da ikinci bir video olarak yüklerim. Hadi bakalım. Evet, yaklaşık bir ay geçti. Tohum keseleri olgunlaşmaya başladı. Artık sonucu gösterebilirim. Bunların biraz daha vakti, zamana ihtiyacı var çünkü bu şekilde olacak. Daha sonra bir yerden tohum kesesi yırtılacak. Evet, şurada yırtılmış. Şöyle yakından göstereyim. Şunu da şöyle. Evet, bunları koparacağım. Bunları artık koparma vakti geldi. Bundan sonraki aşamayı ikinci videoda anlatacağım. Şöyle hepsinin tohumlarını tek bir kaba ekeceğim. O yüzden bekleyeceğim yani. Bunları toplayıp kurutacağım. Daha sonra bunlar, bunlar falan filan. Hepsini büyük bir kaba ekeceğiz ve büyümelerini bekleyeceğiz. Peki, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.